15. bölüm tavsiyelerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım tavsiyelerin hiçbirinde spoiler yok. O nedenle rahatlıkla izleyebilirsiniz. Gerekli tüm linkler de açıklama kısmında yer almakta. Şimdi gelin tavsiyelerimize bir göz atalım. Bugün sizlerle paylaşacağım tavsiyeler arasında en fazla öne çıkanı film tavsiyemiz olacak. Aslında filmimiz oldukça tanıdık birinden. SBT serisinin 1. ve 6. bölümlerinde paylaştığım ve sizlerden oldukça pozitif geri dönüş alan filmlerin yönetmen ve senaristi Oriol Paulo bu sefer farklı bir denemeyle karşımıza çıkmış. En baştan belirteyim, Oriol Paulo gerek El Cuerpo'da gerekse de Contratiempo'da ne kadar iyi bir kurgucu olduğunu bize göstermişti zaten. Bu filmde de bu yeteneğini çok net ortaya koymakta. Ama bu sefer kendi tarzının bir miktar dışına çıkarak işin içine paralel evren kavramını ve geçmiş gelecek ilişkilerini içeren bir bilim kurgu eklemeye çalışmış. Filmin bir de Netflix yapımı olmasıyla beraber alışkın olduğumuz Oriol Paulo kalitesinin bir derece altında bir iş olmuş. Ama yine de izlenmeye değer. Filmimizin adı Durante La Tormenta. Dilimize fırtına anı olarak çevrilmiş filmin konusu ise ilginç. 1989 yılında fırtınalı bir gecede bir çocuk ölür. 25 yıl sonra çocuğun öldüğü eve taşınan bir aile evin çatı katında eski bir televizyon ve bir kamera keşfeder. Her şey çiftimizin bu kameradaki geçmişe ait görüntüleri izlemesiyle başlar. Yine SBT serisinin 6. bölümünde tavsiye ettiğim Dark dizisini izlediyseniz bu filmde de benzer bir tad alacaksınız. Farklı zaman dilimindeki olayları birbirleriyle karşılaştırarak ele alan bu film bilim kurgudan ziyade temel bir meseleyi merkezine almış. Özetle sevdiklerimiz ve tercihlerimiz arasındaki ilişkiyi inceleyen filmimizin puanı 7,5. Umarım hoşunuza gider. Bugün sizlerle paylaşacağım dizi efsane bir iş olacakken sanki bir miktar aceleye getirildiği için bu şansı kaçırmış gibi duran bir dizi. Gerçi birçok insan bu haliyle bile efsane olduğunu düşünmekte. Öyle ya da böyle 2019'un en fazla ses getiren işlerinden biri olan Love, Death and Robots adlı animasyon dizisinden bahsediyorum. Aslında bu yapıma dizi demek çok da doğru olmaz. Çünkü tüm bölümleri birbirlerinden farklı bir antoloji söz konusu. Netflix yapımı olan bu seriye açıkçası herhangi bir fikrim ve ön bilgim olmadan başladım. Size şu kadarını söyleyeyim. Gerek açılış introsu gerekse de ilk bölümü olan Sonnie's Edge ile öyle bir etki oluşturdu ki bu bünyede, dedim herhalde efsane bir iş olmuş. Hemen peşinden ikinci ve üçüncü bölümleri izlediğimde ilk bölümdeki tadı alamasam da içimdeki umut varlığını korudu. Ama sonrasında izlediğim bölümlerin çoğunda ne yazık ki baştaki bu performansı göremedim. Projenin başında Seven ve Fight Club filmlerinden bildiğimiz David Fincher ve Deadpool'dan tanıdığımız Tim Miller olunca haliyle beklenti bir miktar arttı.
Özellikle yayınlanan fragmanın 2003 yılında benzer bir mantıkla hazırlanmış olan Animatrix serisini anımsatması bu heyecanı daha da artırdı. En baştan belirteyim, söz konusu kullanılan çizgiler ve animasyon teknolojisi olduğunda her bölüm 10 üzerinden 10 puanı hak etmekte. Ama söz konusu hikaye ve kurgu olduğunda bölümlerin çoğunda pek bir özenilmemiş gibi duruyor. Sanki belirli bir hikaye animasyona dönüştürülmemiş de elimizde güzel bir animasyon yöntemi ve karakterler var, onlara da bir hikaye uyduralım gibi bir durum oluşmuş. Süreleri yaklaşık 5 ila 15 dakika arasında değişen 18 bölümden özellikle ilgimi çekenlerden bahsetmem gerekirse ilk iki bölümün zekasını çok sevdim. 6. bölümde yoğurt üzerinden kurulan absürt anlatım hoşuma gitti ve 17. bölümde Hitler'e ait farklı hikaye versiyonlarını çekici buldum. Onun dışındaki hikayeleri ki buna Zima Blue da dahil açıkçası pek de beğenmedim ama kesinlikle yeni bir dönemi başlatacağını düşündüğüm bir yapım. Love, Death and Robots. Puanı şu an için 8,7 olan bu diziyle ilgili son ve önemli notum dizinin kullandığı dil hakkında. Şiddet, cinsellik ve kullanılan dil açısından oldukça ağır bir anlatım olduğunu belirterek özellikle bu konudaki hassas izleyicilerimizi uyaralım. Madem Love, Death and Robots'tan bu kadar konuştuk, o zaman sizlerle gerek klibi gerekse de tarzı açısından benzer kafada olan bir şarkı paylaşayım. Şarkımız İsveçli bir metal grubu olan Soen'e ait oldukça yeni bir şarkı aslında. 2019'un Şubat ayında çıkardıkları albüme de adını veren Lotus adlı parçadan bahsediyorum. Grup her ne kadar 2004 yılında kurulmuş olsa da ilk albümlerini 2010 yılında çıkarmış olup günümüze kadar 5 albüm yayınlamışlardır. Lotus gerek klibi gerek sözleriyle sizi farklı dünyalara taşıyan ilginç bir parça olmuş. Umarım hoşunuza gider. Bugün sizlerle bonus olarak paylaşacağım tavsiye 2 adet Spotify listesi olacak. İlki SBT serisinde paylaştığımız şarkılardan oluşan Ortapia SBT müzik listesi. Açıkçası sizlerden bu konuda çok talep geldiği için böyle bir liste oluşturdum. İkinci tavsiye edeceğim liste ise Romantic Ballads adlı oldukça güzel şarkılardan oluşan bir liste. Her iki listenin linki de aşağıda açıklamalar kısmında yer almakta. Umarım tavsiyelerim hoşunuza gider. Sizlerden ricam yapacağınız yorumlarda spoiler kullanmamanız. Unutmayın, sizlerle paylaştığım tüm tavsiyelere ait ilgili linkler aşağıda açıklama kısmında yer almakta. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.